E bu var bende. Bu da var bende. O da var. Neymiş? Ananın. Bu ne la? Bunu hangi usta yaptı la? Ney? Orospu çocuğu Rumble. Ananı s**. Puh ananı.
Selam olsun dostlarım. Bir kutu açılımı videosuna da hoş geldiniz. Elimde böyle aşırı diyebileceğim kutular yok ama biriktirdim işte. Etkinlikten gelen olsun, Hextech kutular olsun, Prime Ganimet ustaşı sandık olsun. Umarım her zamanki gibi başlarla dolu bir video olmaz. Mümkün olduğunca kısa tutacağım. En azından kutulardan ne çıktığını hızlı bir şekilde göreceksiniz. Benim tepkilerim, yorumlamalarım. Bunları merak edenler, dileyenler kostümlerin hepsi çıktıktan sonra yorumlamamı dinleyebilir. Eğer yeni kostümlerden birisi çıkarsa onun çerçeve setini almak için bu sembolleri biriktirdim. Eğer çıkmazsa bunlarla da kutu alacağım. Hanginden başlasam acaba? Hextech'lerden başlayalım. En azından bazen güzel şeyler çıkıyor. Şöyle hiç totem yapmadan aynasız bir bok gibi. Şöyle açalım. Hextech sandık. Çok iyi. Fiora. Fiora niye çıktı ki? Haydi bir daha. Totem ve turuncu öz. İyi ifadeden iyidir. Artık buna şükrediyorum. Bir daha açalım. Direnişçi Jace. Bilmiyorum güzel mi acaba? Ben de bir tane bunun Kazanova'sı olması lazımdı. Büyük ihtimal açmam ama şimdilik dursun. Hextech sandığı. Rek'Sai. Bu ne amına koyayım ya? Fiora, Rek'Sai. Bakalım Prime ganimetleri dedikleri gibi güzel içeriğe sahip mi? Bunu geçen ayda açtığımda da vermişti. Süper Galaxy. Astronot muydu ya? Yok bunu açmayacağım. Bu bende var herhalde ya. Dur bakayım. Neyse en son kontrol ederim artık. Hadi be. Ya ananı sikeyim, bu bende vardı ya. Parayla da F L almıştım ben bunu ya. Ah. Haydi yeni kostümlerden. Mecha Krallıkları Leona. Eh işte. Bende bir tane kostümü var ama büyük ihtimal açmam. Usta işlerinden devam edelim bakalım. Bu kutu yapan usta maharetli miymiş? Ananı sikeyim, bu kostüm de bende var ya. Var bak, açılmıyor. Var. Hadi ustam. Hadi ustam. Yak gibi. Hadi ustam. Tam totemini sikeydim aha. Tövbe estağfurullah. Mahvolmuş küresi açalım. Haydi bakalım. Mah Aa, ilk açışta çıktı. Çok iyi.
Cadı Miss Fortune. Bu da güzel. Şansımızı bundan devam ettirelim bakalım. Aa, bu da çok güzel. Demek ki bütün baş haklarımı ustaşı sandık ve diğer prime kutularını harcadım. Haydi. Ay. F B X değişim. Güzel. Hiç kötü çıkmadı ha bu arada. Oha, dörtte dört attık be resmen. Harbi diyorum, dörtte dört attık ya. Bilseydim bu mahvolmuş küresinden alırdım. Gerçi bundan ne çıkacak daha onu da bilmiyoruz ama. Hop. Çok güzel. Hiç dandik kostüm çıkmadı. Çok şaşırdım bu arada. Neyse en son bakarız bunlara. Işık muhafızları küresi. Haydi bakalım. Aydınlat bizi. Bu bende var ya. Var değil mi? Neredesin düşmancım? Aynen var. üç tane bende olan kostüm çıktı. Olsun. Birleştiririz. Hop. Güzel. Vandal Twitch. Twitch'te de çok kostüm var. Açmam da büyük ihtimal. Şöyle bir açalım. Eh işte. Eh ya. Bu kostüm sanırsam güzeldi. Hecar'ında, Hecar'ında da bende kostüm yok. Belki açarım. Hop. Oo, Kara Güneş. Bu, bu kostümü seslendirmesi çok hoşuma gidiyor ya. Bunu açacağım büyük ihtimal. Haydi bir, güzel bir kostüm. Işık muhafızı Diana istiyorum. Aa, çok bereketli çıktı be bu. İt yavrum benim be. Tipine kurban olayım senin. Hop. Bu da bende var. Ananı sikeyim ya. Neyse nazar nazar. Ha, varmış aynen. Mevcut bende. Hop. Aa, kötünün iyisi mi? İyinin kötüsü mü? Anlamadım ki. İki tane oldu. Bir de atmaz herhalde. Sen siktir et. Haydi oğlum. Son. üç tane kalmış. E. Seni de açalım. Bende var. Bu da oldu. Var amına koyayım ya. Bende olan kostüm çıktı. Bu da bende var. Neyse. Hop. Oraya oynamıyorum zaten. Hemen serice şundan da bir ustaşı sandığımızı alalım. Umarım bunu yapan usta güzeldir bu sefer.
Hop. Haydi oğlum. Bu nasıl tip amına koyayım ya. Neyse. Ha şu da vardı. Mahvolmuş kuşatma çantası. Hey yavrum benim be. Haydi kuşat bizi oğlum. Korkunç Gangplank. Oo, bunu açarım. Çok güzel. Ağaça Tayvan. Oynamıyorum ama açarım. Yak gibi. Şundan bir tane daha kutu alalım da dur. Mahvolmuş alacağım bu arada ya. Mahvolmuş da iş var. Haydi. Nami. Güzel mi acaba bu? Neyse sonra değerlendiririz. Bunlar çıktı. Şimdi açacaklarımızı bir açalım. Ağaç atı Ivern. Hiç kostümüm yok Ivern'da. Güzel. Ben dolan ya da şöyle bir göstereyim kabaca bana çıkanları. Daha sonra sadeleştirmeye geçeriz. Bu neymiş? F B X Legion. Bunda da şu en yeni çıkan kostümü var aslında. Burada güzel ama hiç açasım yok. Ya orada ya. Keşke yapmayaydım. Çıktı bana ya. Allah kahretsin. Şimdi bunlar çıktı. Genel olarak bence iyi. Ha, aynı olan kostümler çıkmasaydı daha iyi olurdu ama. Şöyle yapalım. Birleştirme aşamasına geçelim o zaman. E, Hecarim de güzel de. Ne bileyim. Aramdan aram oynuyorum zaten. Yeniden işleyelim hadi. Sonra da iki üç tane dandik de olsa kostüm var. Vay, koladı vayım var. Sat bunları. Hadi hop. Bu ne? Böyle bir kostüm varmış amına koyayım. Soraka'ya maske takmışlar. Veigar açmayacağım ya. Çok çirkin geliyor bana bu kostüm. Öz yapalım. Bu M F kostümü de çok tatlı da. İki tane M F kostümüm var zaten. Neyse dur onlar bir dursun. Jace. Yeniden işte. Lee Sin yeniden. Origin sen de gel. Hop. Ya ananı sikeyim demirci de ya. Cık. Bu ne oğlum la? Niye Sonic kostümler veriyor? Bende olan kostümleri de birleştirelim. Yeniden işte. Karabuz Vel'Koz sen de vardın. Kazanova da var bende ya. Haydi.
Vay arkadaş, bu Morde Morde kostümünün bana garızı var ya. Koda'da varken de ben bunu oynamam ki. Kötünün iyinin kötüsü diyelim. Kazanova V. Şuna bak, dört yüz elliye geliştirme modunda. Kostümün dandikliğini buradan anlayın. dört yüz elli öze geliştirebiliyorsunuz. Şunu alalım. Korkunç G P sen de gel. Riot Blitzcrank sen de gel. Hop. Öz. Vay arkadaş. Komando Garen'i, Komando Garen ve Lux'ımın yanına Komando Jarvan'ım geldi. Güzel. Kostüm de bende var. Vandal Twitch de var bende. Totem de var. Şöyle. Ya ne bu Lissandra merakı, ben anlamadım ya. Verdikçe veriyor. Çöp. Süper Galaxy Nar. Yeniden işle. Sonra kaç sene de işleyeyim ya. Oynadığım var zaten. Twisted Fate. Hop. Orospu çocuğu Rumble. Güzel kostüm abi. <laughs> Zebani kartuş açılır ya. Kıpkırmızı Sauron'a benziyor. Yüce kralım, başımın tacı. Seni sadeleştirmeyeceğim. Sen burada dur. Lulu gel buraya. Şu kim? Leona'nın Mecha Krallıkları var. Kara Güneş var. Bunu açacağım. Mecha Krallıkları. Güzel miydi? Bilmiyorum ki, bir tane şairane bir sesi var. O hangisiydi acaba? Neyse. M F sen de gel. Nami sen de gel. Haydi. Bu ne la? Allah Allah. İyiymiş. Şaşırdım şu an. Hani açacağım dedim. <laughs> Geldi. Ben şunu açmayı düşünüyordum ama Mecha Krallıkları verdi ya. Neyse şunun birini ayrıştırayım da. Ya buna işim kalmadı. Yeniden işle. Ya bunları da sadeleştirmek istemiyorum. Açsam mı ki bunu? Çok kararsız kaldım. Kara Güneş Leon'a. Açmayacağım ya. Leon oynadığım var. Gel buraya. Ulan Morde. Ulan Morde almamı bekledin. Morde. Son birleştirmemizi de yapalım dostlarım. Ve kalkın, kalkıp kapatalım dükkanı. Hop.
Bir şey demiyorum. Neler çıktı hemen bir üzerinden geçelim. Ivern'ı açtık elimizde. Güzel. Kantaşı desen de bok gibi. Bok bok gibi. Mordekaiser zaten kolada var. Bir de bu çıktı. Oynamam. Komandayı da siktir et. Robotik ve sandalye de siktir et. Orospu çocuğu Rumble. Bunu da boş ver. Sevdiklerim ağaç ata. Zebanı kartuş. Leona iyi oldu. O ne oğlum, başka çıkmadı mı? Bu kadar mı çıktı?